Tayfa. Hoş geldin. Ne yapıyorsun lan? Oğlum geçen biri YouTube tayfa şey yazmış. Yok demiş yayına gelemiyorum. 3-4 saat nasıl yayın izliyor? Oğlum 3-4 saat yayın nasıl izliyor? Şöyle. Alta atıyorlar. Tabi 3 saat boyunca YouTube videosu gibi yayın izlenmez zaten. Kim yapıyor onu? Vardır. Muhakkak yapan vardır ama yani bilmiyorum işte. Damarsız mülk oynayacağız biz de bugün. Çok böyle arabesk şarkı ismi gibi. Damarsız mülk. Bak diyor ki fotosensitif epilepsisi olanlar için triggerlayabilir diyor bu oyun. Haberiniz olsun. Sonra şey demeyin. Epilepsi mi? Yazıyor işte. Warning var işte. Verdim warning'i. Yerde köpürürsen senin suçun kardeş. Fuck tarihi git burada. Annem babamlar gitti hafta sonu için. Geç oluyor. Gitmem lazım yatağa. Işıkları kapatayım ama önce. Karakter biraz böyle spastik. Üf. Üf. Wiggle wiggle wiggle. Damarsız mülk gerçekten şakasız. Kapatmadı mı tüm ışıkları? Bu nasıl bir... Yanmıyor burası. Buranın ışıkları niye yanmıyor ya? Gitmeyeyim oraya o zaman. Ha, bura benim yatağım. Bütün ışıkları kapamam lazım önce. Görevim bu. Tuvalet. Cam kırılmış. Bu adamın da tuvalet kağıdı bitmiş. O da benimle aynı kaderi yaşıyor.
Sen ayrı.
Tuvalet kağıdı biten arkadaşlar için. Kapalı değil mi bütün ışıklar işte? Alt katta ışık açık olabilir. Kapatalım. Tamam. Mutfak burası. Evde ilk kez yalnız kalmak çok korkunç değil mi küçükken? Böyle bir gün bir yaşına geliyorsun ve annenler artık evet artık evde yalnız kalabilirsin. O yaşa geldiğin zaman ya şimdi şaka yapmayayım ben de. İlk evde yalnız kaldığın zaman her zaman korkunçtur chat. First time sonunda uyuyabilirim.
Binbaşı Özçelik.
<laughs> Ne alaka? Kapı çaldı. Kim o? Annem kimseye kapıyı açma demişti ama. Ben uyumuyorum. Geri plan iptal. Bütün ışıkları açıyorum. Neydi o? Çok random, sebepsiz bir şekilde geldi. O neydi lan? Oğuzhan Uğur açmıştım korkmamak için.
Evde iki yalnız kaldın. Oğuzhan Uğur mu açtın korkmamak için? Çakmak hikayesi mi yoksa? Balkona çıktım, çakmağı yaktım. Işıklı ışıklı. Bir anda. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Mouse yamuldu. Bir dakika. Bir dakika, mouse yamuldu chat. Şaka yapmıyorum. Sağa bakınca sola gidiyor. Sola bakınca... Hocam ben biraz uyuyacağım ben. Kendimi savunmak için bir şey lazım. Ne lazım? Işıkları aç. Kendimi nasıl savunacağım? Kol, PlayStation kolu. Camı kırdı. Piç. Neredesin lan? Oğlum tuvalette kendimi savunmak için bir şey lazım. Kim kurşun sıkmış şeye? Küvete. Chat her an bir şey diyeceğim. Koltukta oturuyordu herhalde. Yemin ederim koltukta oturuyordu herhalde. Kumanda. Bıçak. Gel lan şimdi. <laughs> Ben şizofren değilim. Gel lan. Aa! Burası benim kontrolüm altında. Bu ne ya? Benden kurtulamazsın. Bıçakla uğraşma bile. Burada kalmama izin ver. Bir olabiliriz. Büyümeme yardımcı ol.